Merhaba. Bu videoda PropertyCareApp içerisinde kişi ve kullanıcılarla ilgili logları ve notları nasıl görüntüleyeceğimizi öğreneceğiz. Her düzenleme sayfasında yaptığınız değişikliklere not ekleyebileceğiniz özel bir modül bulunur. Bu notlarda ekip arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Böylece anında bildirim alırlar. Aynı zamanda yapılan her değişiklik otomatik olarak sistem logları, son değişiklikler sekmesi bölümüne kaydedilir. Burada kimin, hangi görevle, ne zaman, neyi değiştirdiğini ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Kişiler, kullanıcılar ve bina birimleri gibi daha hassas veriler için ayrıca özel bir menü vardır. Bu menüden son değişiklikleri topluca görebilir ve kolayca yönetebilirsiniz. Eğer belirli bir çalışanın performansını incelemek isterseniz, logları kullanıcıya göre veya belirli bir tarih aralığına göre filtreleyebilirsiniz. Bu sayede hiçbir şey kaybolmaz ve her zaman kimin hangi değişiklikten sorumlu olduğu net bir şekilde belli olur. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Destek ekibimiz en kısa sürede size geri dönecektir.